Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, e, Dragon Sim'de bin level hesap vereceğim. Ama ondan önce e, kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim telefonum formatlandı. O yüzden e, şu an, an videolar çok az gelecek. E, yani birkaç haftalığına birkaç hafta sonra Kesim'de iki yüz level hesap gelecek arkadaşlar. Ee, şu an Dragon Sim yükledim. Şimdi size hesap veriyorum. İsterseniz geçelim. Ee, yazdıklarımın aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Wow of bin level level. Şifre ise çok basit. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra buradan beni hatırla ya da demeyin, boş verin, giriş yap deyin. <clears throat> Gördüğünüz gibi isim bulamadım bu a, e, isim bulamadım aile isimlerine. Neyse. Bugün sizlere bin level hesap vermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. E, birkaç haftaya e, Kesim'de video gelecek. iki yüz level e, videosu. E, şu anlık görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum.